Nerede Doruk?
Bak. Kertenkele.
Aa evet. Bak orada.
Ay gel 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 gel. Bak bir tane küçücük, bir tane de büyük var şurada.
Aa.
Aa.
Elif dur.
Yanına gitsem ne olur? Isırır.
Gitme anneciğim.
Isırır. Ben korkmam.
Evet, neredeyiz biz şimdi?
Isırır. Karaburun plajı, Beyşehir.
Plajı. Beyşehir. Evet, Beyşehir Gölü Karaburun plajına geldik ve burada aa gitti, ilerledi.
Beyşehir Gölü. Beyşehir Gölü. Aa şurada bir tane yavru var. Şu küçük var bak, küçük.
Kaçtı kaçtı. Bir şey atın da hareket etsin.
Aa, ben atıyorum. Bak izle. Allah! Kaya atacağım ben.
Korkutma annem, korkutma.
At dedim.
Yavaş yavaş.
Anne o kadar değil abla. O kadar değil.
Gördün mü?
Allah diye atacağım.
Aa.
Şimdi sıcaktan çıkardık soğuğa.
Dur annem dur, yavaş.
Allah
Açma, atma.
Ti.
Korktu. Korktu annem. Kaçtılar gittiler.
Çok güzel attım ben.
Abi bir tane daha geldi bak, şunun üstüne çıktı.
Neyse.
Şunun üstünde. Şurada.
Benim boyum.
Bak şurada. Bak kaçtı gitti. Şu an gitti. Gitti. Evet, şimdi plajı gösterelim. Plajda girenler var.
Ben de.
Elif'e papatyalardan taç yaptık.
Girenler ben de ya.
<laughs> Doruk da giriyor şu an. Plaj bu şekilde. Beyşehir'deyiz.
Ben hala
Gitme oğlum, gitme. Gitme. Gel. Hayır gitme. Soğuk anneciğim, su soğuk. Su çok soğuk, gel. Su. Ha.
bak bir sihir öğrendim ben. Gel bir sihir öğrendim.
Ne sihiri?
Ne?
Sakın su sıçratma bana.
Anne gel gel.
Hayır hayır.
Ne?
Telefon var, hayır. Hayır. Doruk. Doruk. Evet, manzara güzel. İnsanlar var. Şöyle etrafı bir çekelim.
Yani because of the temperature, high temperature. Oralar da mı taşınıyor?
Evet. Burası da Karaburun plajı. Doruk yapma oğlum, su soğuk su. Her zamanki gibi Doruk yine şımarık hallerde.
Ben
Gidelim mi?
Ama bak şurada süt çocuk var.
Ama daha deminki Doruk'un arkadaşları çok güzeldi, değil mi?
Süt çocuk.
Nerede?
Süt çocuk.
Nerede hani?
Sen de. Aa, kaçıyor.
Aa kaçtı, evet. Kaçtı.
Ya taşmadı, hala duruyor.
Burası yeri mi?
Duruyor hala anne.
Şeyler var. Bu kalemin mi diyorlar, kertenkele. Büyük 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 var orada.
Şurada. 4-5 tane var.
Yani otur otur bir şey yok.
Tam da yerine gelmişiz.
Taşa çıkıyorlar. Sonra kayboluyorlar.
Onlar kertenkele olabilir mi?
Daha büyük ama.
Kertenkele.
Biraz daha büyük ama.
Şöyle var mı?
Yok.
Şu kadar.
Evet. Yok, gittiler.
Bir şey yapamam.
Bu burası piknik yeri de diğer tarafta.
Bir tane küçük duruyor.
<laughs>
Ana ben seni oraya da götürürüm.
Hadi gidiyoruz.
Biraz dinlen.
Korkak.
Ama sen oraya kadar gidemezsin yani.
Korkak.
Hadi bay bay.
Oraya kadar gidemezsin. Bay bay.
Anne beni görsenize.
Gidiyoruz. Ne?
Beni görsenize.
Hayır hayır. Hayır Doruk, çamur olma anneciğim. Hadi gidiyoruz.
Tek ayağımı.
Hadi gidiyoruz.
Tek ayağımı görün.
Bay bay. Bay bay yap. Doruk.
B B.
Doruk.
Bay bay.
Bay bay.